iki oynuyoruz ve Murder Mystery ikide katil olup murder katil <sighs> şerif olup katili bulmak, masum olup hero olmaya çalışmak ve murder olup her şeyi herkesi gebertmek. Şunu ya zaman dedim ki. Ne videolar isterseniz onu da bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Abone olup abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Hedef zaten YouTube stüdyoya girdim. bin abone yazıyor ya. Benim bin aboneme daha beş yıl var be. beş yıl durdum, kesinlikle seni görmedim. Oha hey gel. Kesin bu murder ha. Allah para. Parayla kendime sandık açacağım da. Ben bugün çok şanslıyım. Ee, çok severim benim be. Kim murder lan? Kızın belini kırmışlar. Yazık. Acaba benim nereme kıracaklar? Adamı niye böyle öldürdün aga? Kafasına bari kılıç geçirme ya. Benim kafama da kılıç geçiriyorlar ya. Allah buymuş. Seni Camber. Git al al. Bir şey söyleyeceğim. Ben onu öyle yaparsa ben onu fake atabilirim ama ölmek istemiyorum. Altın toplamak istiyorum. Ya orayı kapattın değil mi? Benim geleceğimi bildi. Kapattı orayı. Gelsene lan. Oy. Yana yaptım. Çok kötü oynuyorum.
Lan çekilsene. Vurdum elden. Öyle elin kopar işte. Niye kovalıyorsun lan adamları? Niye öldürürsün lan adamları? Böyle yersin eline. Kızı vuracağım diye çok korktum ya. Şerifliğimi yapam, hero'luğumu yapamayacak. Niye ya? İlk turdan hero olduk arkadaşlar. Ne güzel. <sighs> Hala hangi kutuyu açsam diye bakıyorum. Hangi kutuyu açsam arkadaşlar? Bunu mu açsam? Ben şu maviyi açalım. Tamam, ben mavi açacağım. Mavide de güzel şeyler var işte. Şu çok güzelmiş. Tuşun, tuşun var. <laughs> Oyunun yüksek seviyesi var. Aga be. Ben hero olduktan sonra direkt ben şerif oluyordum. Olamadım. Ben diyorum ki çok şanssızım. Böyle bile zor video çekiyorum. Üşeniyorum çünkü. <laughs> Çekmeye üşen üşeniyorum. Nasıl bir nasıl bir video çeken kişiyim. YouTuber diyemiyorum çünkü daha YouTuber olmam da çok var. Ben bin olduğumda kendime YouTuber dedirtmek istedim. Sen değilsin Murder. Onu herkes biliyor. Ben Murder'ın kim olduğunu görmedim. Ee, orada bir hata yaptım. Kim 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 kim? He. Sarı e, saçlı, her yeri beyaz olan kuyruklu beyazlı kız. Orada. Ben o, o asansörden çıkabiliyorum. Atlayacağımızı biliyor. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum ben. Al al al. Vurun onu. Geliyor. Anam git oradan atlasın üstüne. Geliyor bana geliyor bir de ya. Gitsene şuna ya. Vur, vururdum ben onu. Bıçak atamadı. <laughs> Ben bile telefona bıçak atabiliyorum.
Siz işiniz gücünüz camberlık yapmak be. Ya bunun internet kötü ya. Adamı nereden öldürüyor gördünüz mü? Adam kaçtı. Onun bir iki şey adam şu lavaboda. İki de o suya gitti. O suyun, o makinenin yanından onu nasıl öldürebilirsin sen? Bıçak bile atmadın. Bende bile güzel internet var. Kötü internet var. Bu kadar kötü olmuyor ya. Al şunu, vur onu. Vur. Kesin telefonun oynuyorlar da neyse. <laughs> Ben de telefondan oynuyorum. İnsanız lan. Arkadaşlar bu videoda murder olamayacağımı bildiğim için her bir like bana murder atma, murder olma şansı olsun arkadaşlar. Yeter artık ya. <laughs> Bıktım ya. Orada bir sürü para var. Onları alıp ben kendime sandık açacaktım. Buraya geçiyorum ya. Ya bir haftadır oynuyorum. Çok para toplamıyorum. Tabii çok para toplamıyorum ya. Toplamıyorum. Toplamıyorum. <laughs> Toplamıyorum ya arkadaşlar. Toplamaya üşenmiyorum. Direkt ben murder olmaya A F K duruyorum. Bir saatte murder bile olamadım. Bir şerif bile olamadım. Hep masum masum gittim. Her bir turda baktım ne oldum diye. Bu oyun beni sevmiyor. Ama iyi ki bunda bu, bu bende var. Bunu benim her şeyim. Başka da silahım yok. Bunu onlara arkadaşlara verdim. Çok istediler de. Şunu almak benim için zor. Çünkü ben kalp toplamıyorum artık. Ya hiç kimse kalp toplamıyor. Çünkü onların kalp toplama süresi bitti çünkü. Onlar aldı, aldı bile onları. Bak arkadaşlar yine masum olduk. Oh my god, masum oldum. Çok sevindim. Çok güzel lan masum olmak. Hı. Aslında hiç güzel değil. Şakasına dedim. Evet. Bana murderlık oyu ver, veren var mı? Yok. Tamam o zaman yürüye gidin.
Aha öldü. Bir de Hest vardı. Bende de Hest var. Şuradan Hest'imi de takayım da hem tak takılayım ya. Arkadaşlar ben onu mu kasayım? Yoksa özel gücü mü kasayım? Bence özel gücü kasayım. Ne biliyor musunuz? Hayalet olmaya kasayım mı? Ben hayalete kasacağım arkadaşlar. <sighs> Bu benim bir yılımı al alabilir ama neyse. Benim ben üç bin yapmışım, hest almışım, onu mu alamayacağım? Değil mi arkadaşlar? Alırım onu. Ben hep diyorum ki ben üç bin para yapmışsam bir daha üç bin para yaparım. Ve o altı bin alırım. İnşallah bir daha pahalanmaz ya. Zam gelmez. İyi ki zam gelmiyor. Ha, burada da zam olayı yok. İyi ki. Yoksa olur da çok pahalı olurdu be. Şuradan bastım be. Beni ışınla ya da benim kopyamı çıkart. Anlıyor musun? Benim klonumu çıkart. Kesinlikle. Bazen Netflix oluyorduk. Oyunun yapımcısı oluyorduk da herkes böyle bakıyordu bana. İyi ki bedava hayalet olduk ama yarı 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 hayalet yarı insanım ben. Ben bence hayalet değilim arkadaşlar. Ben hayalet oldum arkadaşlar. Ama içer, hiçbir yerden geçemiyorum. Bakın. Mor bu. Murder olabilirsin. Şüpheli yaklaştım. Ben ben görünmez miyim bakayım? Evet, oradan görünüyor. Olmadı ya. Kim lan murder? Kim murder arkadaşlar? Kız mı murder? Kız murder. Yok değilmiş.
Lan vurulmadı. Ne alaka? Ne alaka ya? Ya. Şansa bak ya. Böyle işin ya. Bozuk oyun ya. Camberlık yapma lan. İşiniz gücünüz camberlık yapmak ya. Ben bile camberlık yapmadan geçiyorum gidiyorum oradan. Saklan, seni bulamıyoruz. İşiniz gücünüz camberlık. Elim terli, o yüzden vuramadım galiba. Strese girdim ya. Dur. Kendini bıçaklasana. Kendini öldür. Hocam bu kendini bıçaklıyor. Ay böyle oyunu bitiremezsin işte. Oyunu bitir bitirmen gerekiyor. Her yere araman gerekiyor. Tabii sizin işiniz camberlık yapmak ya. Yapamıyorsunuz o işleri. on üç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Ve e, öbür video ne çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.